Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Merhaba. Nasılsınız?
İlginiz, alakanız, yardımlarınız için teşekkür ederiz.
Merhaba. Eyvallah. Estağfurullah.
Bizim Yağız Bebek İstanbul İtfaiyesi tarafından kurtarıldı.
Geçmiş olsun kuzumuza. Evet, estağfurullah. Estağfurullah. Güzel ömrü olsun.
Teşekkür ediyoruz annesiyle beraber.
Kuzucuk. Çok güzel gülüyoruz. Evet. Evet, evet. Oh.
Başkanım fotoğraf çekmek istiyor.
Allah bağışlasın tabii ki. Nasılsın? Çok güzelsiniz. Çok tatlı vallahi, ne güzel. Sen bana böyle çiçek verirsen hep gelirim vallahi. Memnun oldum. Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar başkanım, hoş geldiniz efendim.
Merhaba. Merhaba, hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsınız? Merhaba. Merhaba, nasılsınız? Hoş bulduk. Nasılsınız? Merhaba. Merhaba. Nasılsınız?
Arkadaşlar, Sayın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız, Sayın Vekillerimiz, daire başkanlarımız, müdürlerimiz ve İstanbul Büyükşehir tüm personeline yaptıkları hizmetlerinden ve katkılarından dolayı ben başkanıma çok çok teşekkür ediyorum köyüm adına.
Estağfurullah. Sağ olun, sağ olun. Estağfurullah.
Deprem dolayısıyla Hatay'ımıza verdiğiniz destekten ötürü bütün depremzedeler adına teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum tekrar.
Çok naziksiniz başkanım. Çok teşekkürler. Bugün buraya milletvekillerimizle, il başkanımızla ve İstanbul Büyükşehir Belediye'mizden çok kıymetli yol arkadaşlarımla ziyaretinize geldik. Ben tabii köyü biliyordum ama bugün görmekten duyduğum memnuniyeti tarif edemem. Çok güzel bir köy, onu öncelikle söyleyeyim. İnşallah zamanı gelir de bir gün kimseye haber vermeden böyle <laughs> Dilek'le beraber geliriz, çayınızı kahvenizi içeriz. Çok kalabalık olunca böyle hemen törene dönüşüyor ama bu da güzel bir şey. Memleketimizin bu güzelliğini yaşatmamız ve büyütmemiz lazım. Bu topraklar çok medeniyet içinde barındırmış, bugüne getirmiş topraklar. Bu toprakların o verimliliğini asla ve asla sıkıntıya uğratmadan her vatandaşımızın kendi etnik kimliğiyle, kendi inancıyla var olmalı ve önündeki bütün sıkıntılar, engeller kalkmalı. Bu noktada devlet olarak da, yerel yönetimler olarak da hassas davranmalıyız. Örneğin ben şimdi bu köye geldiğimde kendimi çok daha zengin hissettim.
Her insanın varlığı bana kendimi öyle hissettiriyor. Bunu gönülden söylüyorum. Anlatırken daha coşa coşa anlatıyorum. Hani farklılıklarımızın bize kattığı bu duyguyu büyütmemiz lazım. Bu köyde nüfus azalmaz, inşallah büyür, daha çoğalır. Farklı köylerde yine bir arada yaşamanın erdemini hep birlikte inşallah başarırız. Aynen büyük şehirlerde olduğu gibi. İstanbul'da aslında işte bir Hatay gibi tarih boyunca birçok medeniyeti kendi içinde barındırmış ve büyütmüş büyük bir megakent. Onun için dünyanın en özel şehri. Bazı kayıplara uğruyor, o da beni çok üzüyor mesela. O bakımdan her insanımızın ihtiyaçlarını hassasiyetle çözmeliyiz. Ben 2019 yılında belediye başkanı olduğumda gittiğim bazı topluluklar kendilerini ya da cemaatler kendilerini azınlık diye tariflediğinde ben azınlık kelimesini reddediyorum demiştim. Böyle bir kelimeyi kullanmamamız gerekir. Azınlık kelimesi benim içimi acıtıyorsa o zaman hiçbir vatandaşımızın o tarzda bir tarifi kullanmaması gerekir. Sizler bu memleketin eşit hissedarı ve eşit vatandaşı ve bireylerisiniz. Bu bakımdan bu duyguyu büyütmek gerçekten bize şart. Ben inanıyorum ki özellikle yeni nesil, çocuklarımız, gençlerimiz bu konudaki ön yargılarını daha fazla yıkmış ve kırmış durumda. Bu bakımdan Hatay'da özel bir şehir zaten. Hatay'da az önce bahsettiğiniz o çeşitliliği hayatın içinde yaşayan bir şehir. Bu bakımdan belki buradaki insanlardan öğreneceğimiz çok şey var. Her insanımızın birbirine duyduğu saygıyı, sevgiyi belki de iyi analiz edip bunu daha iyi kavramamız gerekiyor. Tabii bu girizgahtan sonra ne yazık ki bu senemiz iyi geçmedi. Ne yazık ki bu yıla girdiğimiz an itibariyle Şubat ayının başında hepimizi derin bir üzüntüye boğan bir deprem yaşadık. İnsanlarımızı kaybettik. Acılarımız büyük. Çok yakın akrabalar, dostlar ne yazık ki göçtüler bu dünyadan bir afetten dolayı. Afete yeterince hazırlanamayışımız bu kayıpların çok daha büyümesine sebep oldu. Öncelikle bütün kayıplarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Kalan yakınlarına sabır diliyorum. Tabii yaralılarımız oldu. Aynı zamanda insanların hayatlarına dair de büyük yaraları oldu.
Kayıplar oldu, maddi manevi. Şimdi hep birlikte bunları sarma zamanı, birlikte çalışmak ve bunları birlikte insanlarımızın yaşamından bir nevi geçmişte yaşanmış bir acı anı gibi bırakmak lazım. Bu milletçe yapılabilir bir şey. Her birimiz birbirimizin eşitlendiği bir süreci bu topraklara var etmemiz lazım. Ben hep bu örneği veriyorum. Şimdi biz hepimiz bu seviyedeyken Hatay'daki hemşehrilerimiz kayıplarıyla maddi olarak bu seviyeye indi. Biz bu seviyede durup mutlu olamayız. Bir şekilde her birimiz o sorumluluğu ele alacağız. Belki hep birlikte biraz aşağı ineceğiz. Eğer hayata dair bir takım gelirlerimiz ve varlıklarımızdan sonra ama eşitleneceğiz. Sonra hep birlikte tekrar ayağa kalkacağız. O bakımdan İstanbul'da sorumludur. Türkiye'nin her yeri de sorumludur. Her vatandaşımız sorumludur. Elbette ki devletimiz, hükümetimiz, yerel yönetimlerimiz bu bağlamda sonsuz bir çaba içerisinde olmak zorundadır. Olacağız da, göreceksiniz. Ben şahsen ilk an itibariyle hem İstanbullu hemşehrilerim adına hem bir sorumlu bir yönetici olarak burada Hatay'da hem belediyelerimizde olsun hem siyasi arkadaşlarımızla olsun her konuya koşmaya gayretle yaralarınıza tabiri caizse ilaç olmaya gayret ettik. Halen de buradayız. Olmaya da devam edeceğiz. Bu sürecin mutlaka bir takipçisi olacağız. Konumum ve makamım ne olursa olsun bu coğrafyaya sadece Hatay değil, bu yarayı almış bütün illerimize ve vatandaşlarımıza dair sorumluluğum büyüktür ve göreceksiniz hiçbir zaman bunu unutmadan ben ne yapabilirim, konumumla ne yapabilirim, sorumlu olduğum alanla buraya ne katabilirim diye hassasiyette davranacağım. İnşallah hızlıca dediğim gibi bu süreçleri aşarız. Tabii burada Ermeni vatandaşlarımızla olmak benim için dediğim gibi ayrı bir mutluluk, kıvanç. Sizlerin de hayatları çok güzel olsun. Çocukların, gençlerin, hanımefendilerin, beyefendilerin çok güzel yaşama dair umutları büyüsün. Yarından itibaren Kurban Bayramı, yine Kurban Bayramımız kutlu olsun şimdiden. Herkesin güzel bir bayram tadıyla geçirdiği bir gün olsun, günler olsun. İnşallah birlikte olacağız. Yine önümüzdeki ayın sonunda yine geleceğim.
İhtiyaç olduğunda yine koşa koşa geleceğim. Farklı düşüncelerimizle yapılan işlere hangi katkıları sunabiliriz, onun gayreti içerisinde olacağız. Özellikle burada yıkılan yerlerin sağlıklı kentleşmesi adına, düzgün bir şehirleşmenin inşa edilmesi anlamında insanların hayatından depremi ortadan kaldırma noktasında ki bu konuda en sorumlu şehirlerden birisi İstanbul. Büyük bir çaba içerisindeyiz. Buralardan da ders çıkartacak ve oralardaki sorunlara da çözüm oluşturacak bir zemini oluşturma gayreti içerisinde olacağız. Tekrar sizlerle bir arada olmaktan ve ben de bir narenciye düşkünü bir çocuk olarak <laughs> büyümüş bir kişi olarak portakal ve mandalina düşkünü bir insan olarak böyle masada portakalları görünce ayrı bir mutlu oldum, açık söyleyeyim. Beklemiyordum çünkü. Bir anımı paylaşayım. Tabii bizde de Karadeniz'de de farklı bir mandalinamız vardır. Çok zor olur ama portakal da arada çıkar. Benim doğduğum ve büyüdüğüm coğrafya Trabzon'un Akçaabat ilçesi ve sahil boyunca. Burada çok enteresandır. Mandalina olur, limon olur, tütün yetiştirilir. Pek bilinmez. Aynı zamanda her tarlada zeytinimiz olur. Böyle ilginç bir ekosistemi vardır, ilginç bir doğası vardır. Dolayısıyla hayatımızda var ama tabii böyle coşkulu değil. Çocukluğumda ilkokulda handbol sporuyla uğraştık. O dönemde Türkiye şampiyonası için Aydın'a gittik. Aydın'da otobüsten iner inmez bir baktık sokak boyu mandalina ağaçları ve mandalinalar tepesinde duruyor böyle cıvıl cıvıl. Tabii Karadeniz çocukları olarak hepimiz handbolu unuttuk, ağaçlara dadandık. Koparıp koparıp yemeye gayret ediyoruz. Bize çok ilginç gelmişti. Millet de bize bakıyor yani niçin bu kadar düşkün davranıyorlar diye. Kendi coğrafyasında olmayan bir başka coğrafyada olana çok farklı ilgiyi gösterir. O bakımdan inşallah ürünlerinizde de bereket artar, geliriniz artar diyerek sözlerime son vereyim. Tekrar sizlerle bir arada olmaktan çok mutlu oldum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Var olun.
Kaybettik. Ama biz çok korkunç bir psikolojideyken ne yapacağızın çaba şeyi içindeyken büyük şehirden gelen, İstanbul'dan gelen büyük destekler bizi bir yerde hayata karşı motive etti.
Evet. Harika. Haydi bakalım.
Arkadaşlar müsaade ederseniz.